Bir insanı sadece görünüşüne bakarak yargılamak aslında garip bir durum. Hangi insanın nasıl bir hayat yaşadığını kimse bilemez. Sokaklarda gördüğümüz pek çok dilenci insan var. İlk bakışta acınacak bir insan olduğunu düşünürüz. Çünkü onun yerinde asla olmak istemezsiniz. Her ne kadar iyi niyetli ve yardıma muhtaç olan insanlar çok olsa da bunu bir avantaj olarak kullanan insanların da maalesef sayıları çok fazla. Öyle ki çoğu bu işi kendine bir meslek olarak görev edinmiş durumda. Öldüklerinde veya yakalandıklarında ise ortaya çıkan servetleri herkesi şok ediyor. Bursa'nın İznik ilçesinde yaşayan Habibe Arız 2014 yılında çöp dolu evinde ölü olarak bulundu. Cenazesi iki kız ve bir erkek kardeşi tarafından teslim alınarak İstanbul'da toprağa verildi. Yıllar önce evlenip boşandığı öğrenilen ve çocuğu olmayan yaşlı kadının ilçedeki iki banka hesabında 3 milyon 270 bin lirası, Bursa'nın Merkez Yıldırım ilçesinde 4 dairesi, Mudanya ilçesinde bir villası ve İstanbul Bakırköy'de bir iş yeri, Nişantaşı'nda iki iş yeri, Bebek'te ise bir evi olduğu belirlendi. Yaşlı kadının serveti İstanbul'da yaşayan ve emekli öğretmen olduğu öğrenilen kız kardeşinin geçtiğimiz cuma günü Habibe Arız'ın vergi dairesine borcu olan 200 bin TL'yi ödemesi sonucu ortaya çıktı. Serveti ortaya çıkınca kardeşlerin cenazeyi sahiplenmeye çalışması da büyük dikkat çekti. Yaşlı kadının evinin bulunduğu Selçuk Mahallesi'nin muhtarı Selim Sarıkaya sürekli yardıma muhtaç olduğunu dile getiriyordu. Muhtarlık olarak her ay Habibe teyzeye para yardımında bulunuyorduk. Son zamanlarda akli melekeleri çok yerinde değildi dedi. Buna benzer bir olay da Konya'da yaşanmıştı. Bütün Türkiye'nin neredeyse poşetli dede olarak bildiği bir dilenci ölünce aslında zengin olduğu ortaya çıktı. Manevra yapan otobüsün altında kalarak yaşamını yitiren 75 yaşındaki Mehmet Keleş'in iki kamu bankasında yaklaşık 1 milyon 100 bin lirası olduğu ortaya çıktı. Çevredekilerin verdiği paraları toplayan Keleş'in zaman zaman bankaya giderek para yatırdığı da öne sürüldü. Çorum'da iki evlilik yapan Mehmet Keleş'in çocuğu olmadığı ve iki eşinden de boşandığı öğrenildi. Çorum'da yaşayan ve Mehmet Keleş'in yeğeni olduğu belirtilen 57 yaşındaki Hatice Erda, dayısı Mehmet Keleş'in öldüğünü televizyonda haberlerden öğrendiğini söyledi. Dayısı Mehmet Keleş'i en son 34 yıl önce gördüğünü belirten Erda, paradan haberdar olmadığını ve gözünün parada olmadığını iddia etti. Daha sonrasında cenazeyi almak için başka bir yeğen daha ortaya çıktı. Kimsesiz olarak bilinen poşetli dedenin tanıdıkları bu kez polis karakollarında cenazeyi almak için yarışa girdi. Mehmet Keleş'in cenazesi en son kız kardeşi Zeynep Yar'a teslim edileceği öğrenildi. Zeynep Yar'ın da yakınları ile birlikte Konya'ya gelmek için yolda olduğu, cenazenin de teslim edildikten sonra Çorum'un Çamlıpınar köyüne defnedileceği bildirildi. Yine Bolivya'da yaşlı bir kadın tek başına yaşıyordu. Harabe bir evde yaşayan kadın kocası öldüğü için tek başına mücadele etmek zorunda kaldı. Çocukları ve torunları ise yaşlı kadına bakmayı reddettiler. Herkesin yoksul diye bildiği kadın aslında bu yaşananları önceden hissetmiştir. Daha sonrasında yaşlı kadın hayatını kaybetmiştir. Uzun bir süre kadının evden çıkmadıklarını gören komşuları meraklanıp çocuklarına haber vermişler.
Çocuklar da ilgisizliği gören komşuları en sonunda polise haber verdi. Polisin gelmesiyle birlikte kilitli olan kapı kırılarak açıldı. Sonrasında karşılaştıkları manzara şok ediciydi. Kadın muhtemelen bir hafta önce ölmüştü ve evin içi de çok kötü kokuyordu. Yaşlı kadına çocukları ve torunları da cenazeye sahip çıkmayınca hükümet tarafından kimsesizler mezarına gömüldü. İşler bundan sonra daha da ilginç bir hal almıştı. Çocuklar ve torunlar harabe evin kime kaldığı yönünde toplantı yaptı. Herkes bu kırık dökük evi almak istemiyordu. Çünkü evin değersiz olduklarını düşünüyorlardı. Uzun süren konuşmanın ardından evin küçük kardeşlerden bir tanesi almak zorunda kalıyordu. O da bu evi düzenleyip kiraya vermek istedi. Bunun için evin içinde restorasyon yapmaları gerekiyordu. Evin içi temizlenmeye başlandı ve derme çatma bütün eşyalar dışarı atıldı. Evin içinde olan bir sandık orada çalışan işçilerin dikkatini çekti. Gizemli olan sandıkta özel eşyalar olduğunu düşünen işçiler yaşlı kadının küçük oğluna haber verdi. Daha sonra annesinin evine ilk kez giren adam büyük bir merakla sandığa yöneldi. Sandığı açtığı an bir anda büyük bir şaşkınlık yaşadı. Sandığın içinde çok para vardı. Bu kadar paranın burada nasıl olduğuna bir türlü anlam veremiyordu. Neredeyse 1 milyon dolardan fazla olan para sandığın içinde yaşlı kadın tarafından saklanmıştı. Adam ise annesinin bu mirasına sahiplenmek istedi. Tam her şey istediği gibi gittiğini düşünürken kardeş ve torunlar mirastan haberdar oldu. Önceden kimsenin beğenmediği evi herkes sahiplenmek istedi. Bazıları ise yaşlı kadının ara sıra ziyaret ettiğini iddia ettiler. Bu kez akrabalar arasında büyük bir miras tartışması yaşandı. Herkes ölen yaşlı kadına sahip çıkmak istedi. İşler çıkmaza girdiğini gören polisler paraya el koydu. Daha sonrasında bütün kardeşlerin birbirine dava açtıkları öğrenildi. Mahkeme uzun süreceği için polis parayı kimseye vermeyeceğini belirtti. Şu an mahkeme devam ediyor. Büyük ihtimalle mahkemeyi kim kazanırsa miras ona verilecek ya da anlaşırlarsa eşit dağıtılabilir. Bir başka ihtimal ise paranın yardım kuruluşlarına bağışlanması. Halkın çoğu da yaşlı kadına sahip çıkmayan akrabalarına miras vermemesi gerektiğini savundu. Onlar da yardım kuruluşlarının daha adaletli olacağını belirtti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.